Evet değerli dostlar. Burası Burdur Salda Gölü. Şurada Salda Köyü var. Burası da Salda Gölü işte. Türkiye'nin Miami'si bura. Buraya gelmişken türkü söylememek olmaz tabii ki. Ben de Kelkitli Süleyman Şahin olarak sizlere bir türkü söyleyeyim. Az önce de göle battım. Görürsünüz vaziyetini. Başıma neler getirdin, yedin ömrümü bitirdin. Bu ellere sen getirdin. Gel gönül geç bu sevdadan. Gel gönül geç bu sevdadan. Sinelere değen oktur. El vurma yarama doktor. Derdim nedir bilen yoktur. Gel gönül geç bu sevdadan. Gel gönül geç bu sevdadan. Süleyman'ım söyler acı. Ne bacım var ne kardeşim. Yoktur derdimin ilacı oy oy. Gel gönül geç bu sevdadan. Gel gönül geç bu sevdadan. Ah bu sevdadan, bu sevdadan. Evet değerli dostlar, Salda Gölü'nden herkese selamlar olsun.